Sarıca arı tuzağımızda 6. gün. Bu gece bayağı dolmuş ama kara sinekler daha fazla. Şimdi tuzağa biraz daha et ekledim. Tavuk ciğeri ekledim. Biraz daha yapıştırıcıdan sürdüm. Daha önce Fanta koydum. Şişeleri göstereyim. Bakın, hiçbir sarıca arı yok. Birkaç kara sinek var. Burada da aynı şekilde hiçbir sarıca arı teveccüh gösterip buna gelmemiş. Sadece et koyduğum bunun içinde sadece kara sinek var. Yine onda sarıca arı yok. Bir tane de denemek için kovanın içine bıraktığımız şişemiz. Bunda da tavuk ciğeri vardı. Kokuşmuş. Risk alıp kovanın içine bıraktık ama onda da hiçbir şey girmemiş içine. Hiçbir şey. Durum böyle arkadaşlar. 6. gün raporumuz bu. Ve kovana hala girip çıkan sarıca arılar.